Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de GTA 5 Online'a yeni gelen arabaları modifiye ediyoruz. Ben GTA 5 Online'da askıya alındığım için hesabıma bir türlü giriş yapamıyordum. Ve artık sonunda giriş yapabiliyorum. Şimdi yeni gelen arabaları göstereceğim şimdi. Garajımızda olması lazımdı bildiğimiz kadarıyla. Bu arada bu ev yeni arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim. Yıllar önce karakterimi böyle yapmışım. Bak, yıllar önce karakterimi 2 yıl önce işte artık Epic Games ne zaman bedava verdiyse hatırlamıyorum şimdi. Epey bir zaman önce böyle yapmışım karakteri. Zaten eski karakterini de buna benzetmeye çalışmıştım diye hatırlıyorum. Dövmeli falan, eldivenli, saç stili falan, gözlüklü. Benzetmeye çalışıyordum. Şöyle size bir internetten bir göstereyim. Legendary olması lazım. Aslında bir hafta önce falan mı ne gelmiş galiba. Bilmiyorum tam olarak. Şöyle bir OBEY 10F diye bir arabamız var. 1.6 milyon arkadaşlar. Audi'ye benzetmişler far tipini. Hatta neredeyse Audi zaten, onu diyebilirim. Şöyle bize göstereyim. Bugün bu arabayı modifiye edeceğiz. 1.5 milyonmuş. Mükemmel. Ve o arabamız da bu abi. Görmüş olduğunuz gibi taş gibi arabamız. Hemen bir binelim. Dışarı bir çıkaralım. Bir modifiye seçeneklerine bir bakalım. İçi güzele benziyor. Oha! İçi bu arada epey bir güzelmiş arabanın. Takdir ettim. Eldivenler falan da yakışmış tabi. Eldivenlerle falan uyumlu olmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle basalım. Andan hemen de vurmamız yok mu arabayı ya? Araba güzelmiş ha. Bunu neler yapacağız var ya. Garajıma bence yakışır. Basalım. Hop. Herkes Windows 10 kullanıyor. Ben Windows 8.1 kullanıyorum ya. Aslında ben de geçerdim de Windows 10'a. Kastığı için hard diskte kasıyor arkadaşlar Windows 10. SSD alsaydım hayırlısıyla bir 240 GB'lık falan Windows 10'u kurardım zaten. Yeni programlar da kurmak istiyorum çünkü eski programları kullanıyorum. Mesela Adobe Premiere Pro'nun yenisini kurmak istiyorum. Şöyle bir geldik. Stok haliyle böyle zaten biraz çizdik yamulttuk ama şimdi bir gelelim bakalım araba kaç çeker. Araba arka çeker. Jantları falan güzelmiş arabanın. OBEY 10F diye sport bir arabamız. Şeye benziyor bu. Audi'nin TT Tron'larına benziyor sanki, öyle mi hissettim ben bilmiyorum ama öyle geldi bana. Tamir edelim. 2.5 milyonumuz var. Armor. Armor'u fulluyorum abi. Araba yapacaksın, iyisini yapacaksın. Parayı vereceksin abi. Armor 100. Frenler full abi. Bumpers, front bumpers. Şöyle bir bakacak olursak güzel şeyler yakıştırabiliriz aslında arabaya. Şunu şöyle biraz daha çekeceğim. Ne yapabiliriz? Ben bu arabayı var ya değişik farklı bir şey yapmak istiyorum ya. Aslında güzel bir şey varsa, güzel bir şey de yokmuş aslında <laughs> ama yine de bir bakalım. Şöyle bunlar var en fazla diyorsun. Şu çizgi kalsın, hep turuncu kalmayacaksa olabilir yani. Ya da şunlar turuncu olduğu için uyumlu olacağını düşünüyorum. Kalsın. Arka tampon, arka tampon. Haydi abi, gözüküyor mu böyle cidden? Şunlardan çok gözükmüyor ki şunlardan ama yani o çentikler hoş benlik değil abi o çentikler. Onun olmasına gerek yok. Şöyle bir bakıyorum ama göz gezdiriyorum ama şunun dışında koyabileceğim bir şey yok galiba ya. Bir dakika, şu olabilir aslında.
Bu olabilir ya. Abi bu da çok şey tabi. Kalsın abi, bu kalsın. Engine, motoru fulluyorum ama 4 level upgrade. Exhaust, titanyum falan var mı abi? Oo, titanyum. Güzel şeyler varsa bakacağız da egzozdan göremiyoruz ki hiçbir şey. Dumanından göremiyoruz. Şöyle gözü görebildiğimiz kadar ben titanyum yapmak istedim de bu güzelmiş bu arada, kalsın. Exhaust bu neyse bilmiyorum artık. Grille. Grille'e bakalım. Grille şunlar. Arabanın birçok yeri değişiyormuş. Şunlar değişiyor. Yani kırmızı ekleyebiliriz aslında ama şu çentikler benlik değil ya. Hatta ekleyelim lan. Buna ekleyelim. Öyle çok da büyük bir şey değilmiş zaten o çentikler. Evet, çok da fazla bir şey değilmiş. Şu böyle deseni meseni var ama ben anlamadım onları. Neyse kalsın. Güzel. Hot. Kaputa bakalım. Kaputa ne ekleyebiliriz? Kaputa güzel bir şey varsa, o bunlar gibi güzel şey varsa ekleyebiliriz. Ha böyle. Bunun kırmızısı varsa. Bir dakika, benim hoşuma giden bir tane vardı. Bu kalabilir ya. Kalsın abi, kalabilir. Kone gerek yok. Light. Xenon far yapıyorum. Neon takmayacağım ben bu arabaya. Livery'den. Livery'si var lan arabanın. Üf, güzelmiş lan livery'si lan. Rengine göre karar veririz. Lost bunu geç. Myers. Bu neymiş? Şeyler tabii şunlar. Bunlar da kırmızı siyah kalsın. Respray en çok merak ettiğim yer. Klasiklerden bir bakalım şimdi ne koyabiliriz bu arabaya. Bunda kırmızı red yapmak istiyorum abi. Nasıl? Bence yakıştı. Güzel oldu. Çünkü arabayı neye koyabilirim ki abi ben araba? Oo, arabanın içi değişiyor. Yap abi, Blue Silver yap. Severiz. Roof. Roof. Sint. Oo, birçok yer değişiyormuş lan arabanın. Şu köpek balığı şeyi gibi. Koy abi koy. Güzel yakışır araba koy. Hepsini koy. Bu neymiş? Tamam, bunu ellemeye gerek yok diyeceğim. Şu o güzelmiş lan, dur geçti. Bu kalabilir abi. Tam benlik şeyler var ya. Sevdiğim şeyler. Sel satmayacağız aman diyeyim. Birçok şey var lan, sil panel. Bu neymiş abi? Oo haydi. Kırmızı kalsın abi. Farklılık olsun. Süper. Ben diyorum araba nasıl bir farklılık yapabilirim diyordum da. Bunlar da kırmızı kalsın abi. O detaylar benim çok hoşuma gidiyor çünkü. Spoiler. Spoiler en çok merak ettiğim yer. Bakalım ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çok da büyük bir şey koymak istemiyorum açıkçası ama bununki ebesinki gibi koyma gerek yok. Bu kalabilir aslında ama onu kafamda tuttum abi. Başka bir şey yok, başka bir şey yok zaten. En çok yakışan bunlar tatlı durdu lan sanki, yelek kötü durmadı. Şurada ne bileyim. Koy abi koy ya, yakıştı koy. Carbon Race Spoilers. Amatör. Bakalım arabamız ne kadar inebiliyor. Oğlum bayağı indi yalnız ha. Bayağı bayağı iniyor yani. Koy. Transmission. Transmission'ı Race Transmission yapalım. Yarış şanzımanı fullleyelim. Turbo'ya ekliyorum. Wheels type. Lastikler aslında kenar lastiği güzel. Lastiği şöyle bir offroad, pardon sport seçiyorum. Şöyle lastiklere bir bakalım.
Vallahi direkt uzatmayacağım abi. Direkt bu lastiği koymayı düşünüyorum ben ya. Vallahi direkt uzatmaya falan gerek yok. Şöyle bir patlamayan lastik de yapalım. Smoke da yapalım. Siyah bir smoke yapalım arabamıza. Başka bir şey kaldı mı? Windows kalmış. Windows'u limo yapayım. Abi mükemmel olmadı mı? Yani cidden yakıştı be arabaya. İçi de beyaz <laughs> olmuş. Dur içini değiştirelim lan. Livery katalım mı arabaya? Bence güzel abi. Beyaz, kırmızı falan iyi oldu ya. Koyalım mı, ne diyorsunuz? Koy abi. Farklılık olsun. Garajda mis gibi durur. Niye durmasın yani? Secret side panel. Bu neydi şunlar değil mi? Neyse kalsın ya, oldu kadar. Diyeceğim abi içimde kaldı bak şimdi ya. Şuradan değişiliyordu değil mi? Dur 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 buldum abi. Respray'den. Trim color'du değil mi? Şunu siyah yap abi. İçi çok kötü durdu yani. Baksana ha. Mükemmel. Gerçi video biraz uzun oldu ama mükemmel oldu elinde sonunda. Yani bence yakışır abi. Yakıştı. Arabamıza yakıştı. Son hali abi. Ben düşünüyorum ki mükemmel oldu bence. Yani benim kararım. Yakıştı abi, mis gibi vallahi. Yani siyah, kırmızı ve beyazlık. Bu beyaz şeritler falan arabaya bir hoşluk eklemiş. Yanlardaki panel olarak kırmızılıklar. Bence güzel oldu ya. Jantın da siyahlığı falan. Araba güzel oldu ya. Kötü değil. Ben beğendim abi. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. İşte aslında bu arabayı ilk geldiği zaman çekmek istiyordum ama çekemedim bir türlü. Şöyle size gösterecek olursak böyle bir arabamız oldu. O öndeki kırmızı çizgiler mükemmel oldu, o detaylar. Şöyle basıyorum. Aman diyeyim, dur yavaş. Çizdirmeyelim <laughs> arabayı. Hop. Basıyorum. İçi de güzel yapmışlar ha. GTA 5 bir şeyler yapmaya çalışıyor artık. GTA 6 çıkacak lan, çarpmayalım bir kere. Bir kere çarpmayalım ya. Uuu, egzoz patlama sesi mükemmelmiş ha. Farlar da güzel lan. Abi de abi harbi işte. <laughs> Şöyle ben bırakıyorum abi arabayı. Şöyle arabamızı. Ben bunu garaja koyarım zaten. Arabamız en son böyle abi. Arkadaşlar GTA 5 Online yeni gelen arabayı modifiye ettik. İstediğiniz bir oyun falan varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve bugün de bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve bir abone olmayı unutmayın. 300 abone çok az kaldı dedim. 300 abone çok az kaldı dediğim gibi bir like atarsanız ve bir abone olursanız da çok sevinirim. Görüşürüz. Bye bye.